Oylum Hanım, İstanbul Üniversitesi Çocuk Üniversitesi ve Doğa Koleji İşbirliği ile düzenlenmiş olan Genç Kaşifler programı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bir kere öncelikle sizleri kutlamak istiyorum. Bu genç arkadaşlarımızı böyle bir sosyal ortamla tanıştırdığınız için. Ben genç kaşiflerle Hindistan-Nepal turunda tanıştım ilk olarak ve Kenya seyahatimde de onlarla beraber olma imkanı gördüm. Hem buradaki hayvanların doğal ortamından ve vahşiliklerinden etkilendiklerini ama hem de bu sosyal statülerin farklılıklarını değerlendirdiklerini gördüm. Çocuklar çok iyi gözlemciler. Hayvanları gözlemliyorlar ama aynı zamanda insan yaşamlarını, kabileleri de gözlemliyorlar ve kafalarında değerlendiriyorlar. Onu da gördük. Onun için bu imkanın onlara verilmesi ve onların birer genç kaşif olarak yetişmesi çok önemli. Bu yaşta görmek çok güzel. Bizim yaşımızda görmek çok güzel. Ama keşke bana da onlar yaşında böyle bir fırsat verilseydi ve ben de onlar gibi o yaşta değerlendirebilseydim. Çünkü o beyin çok daha güzel ve farklı algılıyor. Bizim için çok güzel ama genç kaşifler için daha özel olduğunu düşünüyorum. Onlarla beraber olmaktan çok büyük mutluluk duyuyorum. Onun için İstanbul Üniversitesi ve Doğa Koleji'ni de kutluyorum. Çocukları böyle yetiştirdikleri ve böyle bir vizyon açtıkları için.
Çok teşekkür ederiz görüşlerinizi bizimle paylaştığınız için. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.